Birlikte Pişirelim kanalından herkese merhaba. Bugün birlikte Antakya mutfağından meşhur Hatay kömbesi yapıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Tarifin detaylarını kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Öncelikle iki yüz elli gram eritilmiş tereyağımızı karıştırma kabına ekleyelim. Devamında bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir su bardağı şeker, iki su bardağı un ve iki paket şekerli vanilini ekleyerek hamurumuzu karıştırmaya başlayalım. Kömbemizin hamuruna toplamda altı su bardağı unu kontrollü bir şekilde karıştırdıkça eklemeye devam edelim. Kömbemizin eşsiz lezzetini ve buram buram kokusunu veren kömbe baharatımızı da ekleyerek yoğurmaya devam edelim. Kömbe baharatımız içerisinde bir tatlı kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı toz karanfil, bir tatlı kaşığı mahlep, bir tatlı kaşığı yeni bahar ve bir tatlı kaşığı toz zencefili bulunmaktadır. Baharatımızı karıştırdıktan sonra sadece bir tatlı kaşığını hamurumuzun içerisine ekleyelim ve son olarak bir su bardağı unumuzu da ekleyerek yoğuralım. Hamurumuz hazır olduğunda ele yapışmayan kıyır kıyır bir kıvamı olacaktır. Kömbe kalıplarımızı hazırladıktan sonra hamurumuzdan bir ceviz büyüklüğünde alarak avuç içinde yuvarlayalım. Ardından parmağımız ile ortasını açarak içerisine pudra şekeriyle karıştırdığımız kırık cevizimizden bir miktar ekleyerek tamamını kapatalım ve son olarak bir yüzeyini beyaz susama batıralım. Devamında kömbe kalıbı yardımı ile şekil verdiğimiz kömbelerimiz pişirmeye hazır.
Tüm hamurumuz için bu işlemi tekrarlayalım ve fırın tepsisine dizdiğimiz kömbelerimizi önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında yaklaşık yirmi dakika kontrollü bir şekilde hafif kızarana kadar pişirelim. Fırından çıkan kömbelerimiz servise hazır. Osmanlı'dan beri Antakya mutfağının değişmeyen lezzeti olan Hatay kömbesini denemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Öneri ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilir, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.